Austin'de Ferrari tekrar agresif hale geldi ve çok önemli bir podyum elde etti. Ayrıca Ferrari'nin daha alçakta da yarışabileceğini gösterdi. Bugünkü videoda Austin'deki son hafta sonundan elde edilen verileri analiz edeceğiz. Sprint yarışı sonrasında Ferrari'nin daha alçakta yarışmasını sağlayan değişiklikleri inceleyeceğiz. Son olarak Red Bull'un yaptığı değişiklikleri ve McLaren'deki kaosu da görmeliyiz çünkü herkes birbirine karşı gidiyor. Zak Brown'un bu dünya şampiyonasının iki bin yedi gibi olacağını söylediği sözlerine de dikkat edin. Başlamadan önce destek için bir beğeni bırakmayı unutmayın ve şimdi her şeyi ayrıntılı olarak görelim. Austin'de Ferrari felaket bir cuma gününün ardından dişlerini tekrar gösterdi. S F yirmi beş pistte cesur ve az kişinin fark ettiği bir teknik seçim sayesinde yeniden doğdu. Diğer herkes aracı yükselttiğinde aracı alçaltmak. Bu trend değişikliği Ferrari'nin hafta sonunu değiştirdi ve sadece iyi bir sonuçtan çok daha fazlasını anlatıyor. Aslında serbest antrenmanlar en kötüsünü haber veriyordu. Leclerc için vites sorunları, dengesiz ve yavaş bir araç, Hamilton sekizinci ve Leclerc onuncu. Liderden neredeyse bir saniye uzakta. Her şey bir kez daha unutulacak bir hafta sonunu düşündürüyordu. Ancak sprintte ve ardından yarışta S F yirmi beş sadece kırmızıların önündeki dört arabayı yarış dışı bırakan kazalar nedeniyle değil, değişti. Norris, Piastri, Hülkenberg ve Alonso. Ancak gerçekten temsil edici turlarda Ferrari şaşırtıcı derecede rekabetçi bir yarış temposu gösterdi. Anahtar sprint ile cumartesi sıralaması arasında geldi. Verileri analiz ederek Matteo Toninelli liderliğindeki teknisyenler Ferrari'nin başlangıç ayarında çok temkinli davrandığını anladılar. Yıl yıl su tabakası tarafından deforme edilen Jota'nın düzensiz asfaltından korkan mühendisler aracı gerekenden fazla yükseltmiş, mekanik yük ve tutuşu feda etmişlerdi. Anlaşılabilir ama sınırlayıcı bir seçim. Ve kapalı park yeniden açıldığında karar alındı. S F yirmi beşi alçaltmak ve riske girmek. Red Bull, McLaren ve Mercedes taban ve planka zarar vermemek için araçlarını yükseltme kararı alırken Ferrari tam tersi yönde cesur bir adım attı. Sonuç, daha kararlı, yön değişimlerinde daha hızlı tepki veren ve nihayet lastikleri gerektiği gibi kullanabilen bir araç. Sıralama turlarında liderle aradaki fark cuma gününe göre sıfır virgül yedi azaldı. Leclerc, Norris'in McLaren'ın sadece altı salise gerisinde yer aldı. Son yarışların eğilimlerine göre büyük bir ilerleme. Yeni ayar Leclerc'in ideal bir denge bulmasını sağladı. Sprintte çekişi iyileştirmek için diferansiyel ayarları üzerinde çok çalıştı. Yarışta ise S F yirmi beş en yumuşak lastiklerle bile her aşamada tutarlı ve öngörülebilir göründü. Hamilton aşırı konfigürasyonda daha az rahat olmasına rağmen yine de dördüncü sırada tamamlayarak Maranello'ya moral ve güven kazandıran bir sonuç elde etti. Ferrari tepki verebileceğini kanıtladı. Haftalarca süren eleştiriler ve belirsizliklerden sonra Leclerc'in üçüncülüğü ve Hamilton'un dördüncülüğü sonuçtan çok daha fazlasını ifade ediyor. Bu, Fred Vasseur liderliğindeki te- teknik ekibin rotayı düzeltebileceğinin ve gerektiğinde cesur kararlar alabileceğinin bir teyididir. Başkan John Elkann da takıma olan güvenini yineledi. Sezonun son yarışları öncesinde önemli bir sinyal. Şimdi sirk iki bin iki yüz metreyi aşan rakımıyla Meksika şehrine taşınıyor.
Seyrek hava her şeyi değiştiriyor. Araçlar maksimum yük taşıyan kanatlara sahip olmalarına rağmen inanılmaz hızlara ulaşacaklar. Ferrari geçen yıl burada Sainz ile kazandıktan sonra güvenle geliyor ve bulduğu tempoyu teyit etmeyi hedefliyor. Ancak asıl soru başka. Rakipler Austin'de olduğu gibi tekrar yüksek mi seyahat etmek zorunda kalacaklar yoksa bu sefer peşlerine mi düşecekler? Ve Hamilton, Ferrari'nin Mercedes'i geçmeye hazır olduğunu söyleyerek şimdiden Meksika'ya bakıyor. Onun sözlerini detaylı olarak inceleyelim. Hamilton, araçla olan hislerinin gelişmeye devam ettiğini ve hedefin artık net olduğunu kabul etti. Olumlu eğilimi teyit etmek ve kırmızıyı dünya şampiyonasının ilk üç takımı arasında istikrarlı bir şekilde geri getirmek. Doğru yönde ilerlediğimizi hissediyorum, dedi. Takım harika bir iş çıkardı ve daha fazla performans nasıl elde edebileceğimizi anlamak istiyorum. Meksika G P'si öncesinde İngiliz özellikle bir konuya odaklandı. Uygulama kısmı. Frederic Vasseur tarafından da sıkça vurgulanan bir konu, Austin'de görülen iyileşmede özellikle pit çıkış zamanları ve sıralamalarda hazırlık turları yönetiminde kritik hale geldi. Hamilton, önümüzdeki günleri verileri gözden geçirerek ve S F yirmi beşin davranışını inceleyerek daha fazla marj bulabileceği yerleri anlamak için harcayacağını açıkladı. Daha iyi performans nasıl elde edilir ve aracı biraz daha ileriye nasıl yerleştirilir anlamak için verilere dalacağım dedi. Ancak ilerleme görülüyor ve takım bunu iyi biliyor. yedi kez dünya şampiyonu saklanmıyor. Öncelik dünya şampiyonasında Mercedes'i geçmektir. Mercedes iki yarış önce kazandı ama Austin'de bizden gerideydiler. Bu sürekli değişiklikleri anlamak zor yorumunda bulundu. Ama Meksika'da aracımızın daha da güçlü olacağından eminiz. Brackley takımıyla düello sıkı bir şekilde devam ederken Red Bull da McLaren'ın önünde kesin bir referans olmaya devam ediyor. Ancak Ferrari'de atmosfer değişti. S F yirmi beş artık kırılgan veya öngörülemez bir makine değil, sürekli büyüyen bir proje. Meksika pisti Ferrari için belirleyici olacak. Seyrek hava araçların aerodinamik davranışını değiştirir ve motorları zorlar. Ancak Ferrari, olumlu hislerle ve pistin özelliklerine iyi uyum sağladığı görünen bir ayarla geliyor. Hamilton ve Leclerc her ikisi de iyileşme belirtileri gösterdi ve aylar sonra ilk kez takım araçlarına güvenen ve birlik içinde görünüyor. Mercedes hedefteyken ve yılın başına göre daha az baskın olan McLaren ile Meksika sezonun dönüm noktası haline gelebilir. Ve Ferrari Austin'de aracını alçaltırken McLaren daha muhafazakar bir yol seçmek zorunda kaldı. Çünkü sprint yarışından sonra analiz edecek verileri yoktu. Norris ve Piastri sprint yarışında çekildikleri için bu nedenle olası diskalifiyelerden kaçınmak adına daha muhafazakar ve yerden daha yüksek bir araçla yarışmayı tercih ettiler. Buna karşın Red Bull daha fazla risk alabildi ve Verstappen de Ferrari gibi daha alçak yarıştı. Austin hafta sonu belirgin bir dönüm noktası oldu. R B yirmi bir denge, hız ve istikrarını yeniden buldu ve sezonun ortasından beri erişilemez görünen McLaren'e yaklaştı. Peki Milton Keynes takımının gerçekten yeniden doğmasını sağlayan neydi? Verstappen'in dönüşü ve yeniden kazanılan rekabetin arkasında basit bir şanstan çok fazlası var. McLaren yaz tatilinden önce M C L otuz dokuzun gelişimini durdurmaya karar verdiğinde bunu güçlü bir pozisyonda yaptı. Woking aracı her tür pistte hızlı ve dengeli bir şekilde sahneyi domine ediyordu. Buna karşılık Red Bull farklı bir yol seçti. R B yirmi biri sürekli güncellemelerle sezonun sonuna kadar geliştirmeye devam etmek.
Riskli ama kazandıran bir seçim. Gerçekten de Milton Keynes takımı yavaş yavaş farkı kapattı ve Oscar Piastri'nin dört yarışta kaybettiği altmıştan fazla puan ve rakiplerin gelişim sınırlamalarından yararlandı. Red Bull'un iyileşmesinin kalbi genellikle hafife alınan bir unsurda saklı. Yerden yükseklik. McLaren takım müdürü Andrea Stella daha Monza'dan itibaren R B yirmi birin sezon başına göre çok daha alçakçaktan döndüğünü ima etmişti ve pilotların yorumları bunu doğruluyor. Hem Verstappen hem de Tsunoda zemine değen tabandan giderek daha sık bahsediyorlar. Bu da sınırda çalışan bir tek koltuğun işareti. Ve Andrea Stella açıkladı. Aracı geliştirdilerse bazı aerodinamik sorunları çözdükleri içindir. Monza'da yeni bir taban, Singapur'da yeni bir kanat geldi. Bahse girseydim anahtarın yerden yükseklik olduğunu söylerdim. Red Bull mükemmel noktayı buldu ve alt gövde altındaki hava akışını pabuçları zedelemeden daha iyi kullanmayı başardı. McLaren, sprintte verilerden yoksun olduğu için daha yüksek ve muhafazakar bir ayar seçerek bu dengeyi tekrarlayamadı. Red Bull'un başkanı Laurent Mekies, her şeyi tek bir unsura indirgemek yanlış olur dedi. Bu, sinerji içinde çalışan bir dizi faktördür. Dolayısıyla başarı sadece tabanda değil, dört ön güncellemede ve tabandaki iki evrimdedir. Hepsi birlikte Red Bull'un güncelleme paketi işe yaradı. Ve şimdi mesaj net. Red Bull tüm pist türlerinde yeniden rekabetçi. Ve Verstappen güveninin zirvesine geri döndüğünde kalan son yarışlar bu kez takip etmek zorunda olan McLaren'e karşı zorlu bir mücadele vaat ediyor. Bu nedenle McLaren, Norris ve Piastri sprint yarışında çekildiği için Red Bull ve Ferrari'nin aksine elinde veri bulunmadığından aracını daha yüksek ve muhafazakar bir şekilde sürmek zorunda kaldı. Ancak bu senaryo sonraki yarışlarda tekrarlanmayacak. McLaren kesinlikle pilotlarına daha dikkatli olacak, her ikisi de çekilmemeye çalışacak ve bu nedenle sprint yarışının olduğu hafta sonunda her veriyi ellerinde bu bulundurmak ve aracın potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için daha dikkatli olacaklar. Böylece Red Bull ve Ferrari gibi daha alçak yarışabilecekler. Ama dikkat edin, Andrea Stella Dünya Şampiyonası hakkında açık sözlü davrandı. Aslında McLaren takım müdürü işleri netleştiriyor. Oscar Piastri ve Lando Norris arasında herhangi bir hiyerarşi olmayacak. En azından matematik her olasılığı açık bıraktığı sürece. Max Verstappen Dünya Şampiyonası'nda tam bir geri dönüş yaparken Woking takımının takım müdürü önceliğin tek bir şey olduğunu yineliyor. Her hafta sonunda her iki pilotun potansiyelini en üst düzeye çıkarmak. Verstappen, Austin'deki zaferi sayesinde lider Oscar Piastri ile arasındaki farkı kırk puana indirdi ve yaz arasından itibaren altmış dört puan geri aldı. Öte yandan McLaren'in iki pilotu arasındaki fark ise on dört puana düştü. Bu da giderek artan bir iç rekabetin işareti. Buna rağmen Andrea Stella takım emirleri uygulama niyetinde değil. Sadece matematik ikisinden birine kapıyı kapatabilir, dedi takım müdürü. Hala beş yarış ve iki sprint yarışı var. Bu yüzden Max üzerindeki avantajımızı da artırabiliriz. Durumu böyle görüyorum. McLaren'in politikası sezon başından beri açıktır. Mutlak eşit muamele ve Andrea Stella sezonun son beş yarışına iyimser bir şekilde bakıyor. McLaren'e göre hala büyüme alanı var. Önümüzde elverişli pistler var ve aracın potansiyelini daha fazla ortaya çıkarabileceğimize inanıyorum.
Pilotlar da bazı önceki yarışlara göre daha fazlasını yapabileceklerini biliyorlar. Ve Andrea Stella McLaren'in şampiyonluk için yarıştığı önceki bazı yılları hatırlattı. Sadece iki bin yedi veya iki bin ona bakın dedi. Şampiyonanın son yarışta belirlendiği ve bazı durumlarda sıralamada üçünün kazandığı yıllar. Matematik bunu gerektirmedikçe kimseye öncelik vermeyeceğiz. Bu, Hamilton ve Alonso dönemlerinde Ron Dennis'i yönlendiren mantığa açık bir referanstır. Özgürce yarışmak ama her zaman takım sonucuna hizmet etmek. Ve Zak Brown da Andrea Stella gibi açık sözlü. iki bin yedide iki pilotumuz aynı puandaydı ve Kimi Raikkonen onları kıl payı yendi. Ama McLaren bu şekilde yarışmak istiyor. Şampiyonluğu kazanabilecek iki pilot istiyoruz. Bir risk olduğunu biliyoruz ama biz bu şekilde yarışmayı tercih ediyoruz. Bu nedenle Amerikalı C E O takımın hiyerarşi uygulamayacağını yineledi. Norris ve Piastri son ana kadar eşit fırsatlara sahip olacaklar. İlk veya ikinci pilota odaklandığınızda üreticiler şampiyonasını tehlikeye atma riski taşırsınız diye ekledi. Biz her iki tarafa da da kazanma şansı vermek istiyoruz. Bu iki bin yedide olduğu gibi riskler içerebilir. Ama biz hazırlıklıyız. Yani bu McLaren'ın iç uyumu bozmamak istemeyen felsefesi belki de çoktan bozulmuş olabilir. İki pilot zaten birbirine karşı. Austin'deki sprint yarışında çatışmayı gördük. Ama şu anda takım emirleri veremezsiniz, bu da doğru. Şampiyonluk için mücadele eden üç pilot birbirine çok yakın. Bu yüzden iki pilotun hem de McLaren'ın sıfır puanla ayrılmalarına yol açabilecek hatalar yapmamaları gerektiğini kavrayacak zekaya sahip olmaları gerekiyor. Çok fazla risk almadan mümkün olduğunca fazla puan kazanmayı denemeliler ama son yarışlarda Piastri'nin yaşadığı gibi cesaretsiz de olmamalılar. Yoksa Verstappen gelir, seni geçer ve dünya şampiyonluğunu kazanır. Öte yandan hem Andrea Stella hem de Zak Brown, Ron Dennis'in Hamilton ve Alonso'yu serbest bıraktığı iki bin yedi gibi bir dünya şampiyonluğu istiyorlar. Ancak o dünya şampiyonluğu McLaren'a pek şans getirmedi. Çünkü sonunda Kimi Raikkonen kazandı ve bu Ferrari'nin kazandığı son dünya şampiyonluğu oldu. iki bin onda ise son yarışa kadar mücadele edilen o dünya şampiyonluğunda Sebastian Vettel Red Bull ile kazandı. Dolayısıyla McLaren'ın bu felsefesi doğru, anlaşılabilir. Ancak geçmiş yıllarda pek şans getirmedi. Bu yıl nasıl gideceğini göreceğiz. Bununla birlikte iki bin yirmi altı Ferrari motorunu da konuşmalıyız çünkü bununla ilgili haberler var. Maranello'da işler son derece gizli yürütülüyor. İtalyan basınına göre Ferrari iki bin yirmi altı sezonu için son derece gizli bir emme sistemine sahip devrim niteliğinde bir motor geliştiriyor. Bu proje Formula bir son on yılın en büyük kural değişikliğine hazırlanırken Ferrari için bir dönüm noktası olabilir. Evet, iki bin yirmi altı sezonu Formula bir için yeni bir dönemi temsil edecek. Şasi ve güç ünitesi tamamen yeniden tasarlanacak, kurallar yüzde elli elektrifikasyona, tamamen sürdürülebilir yakıtlara ve aktif aerodinamiğe odaklanacak. Bu, tek kişilik yarış arabalarının tasarımını kökten değiştirecek ve en deneyimli motor üreticilerini bile zorlayacak bir karışımdır. Güç ünitesi cephesinde gridde beş resmi üretici olacak. Ferrari, Mercedes, Honda, Audi ve Red Bull Powertrains, Ford.
Honda'nın Aston Martin ile resmi dönüşü ve Audi Formula bir projesinin gelişiyle motor üreticileri arasındaki iç rekabet acımasız olacak. Son zamanlarda yapılan bir araştırmaya göre Ferrari teknik olarak tam gizlilik içinde korunan ve daha önce hiç kullanılmamış bir emme sistemi entegre eden alüminyum alaşımlı yeni bir motor bloğu ve silindir kapağı geliştiriyor. Mevcut tasarım, motorlar bölümü eski araştırma ve geliştirme sorumlusu Wolf Zimmermann tarafından istenen daha önceki daha radikal bir çözüm olan son derece yenilikçi çelik bir silindir kapağını değiştirmek için doğdu. Ancak çelik proje güvenilirlik sorunları nedeniyle terk edildi ve Ferrari'yi daha hafif ama aynı derecede sofistike bir yapılandırmaya yöneltti. Yeni mimari yanmayı ve hibrit parçayla entegrasyonu optimize etmeyi, termal gücü feda etmeden verimliliği artırmayı hedefliyor. Biliyoruz ki Zimmermann iki bin yirmi altı motoru üzerindeki çalışmalar tamamlandığında Maranello'dan ayrılacak. Modern Ferrari motorlarının gelişiminde kilit bir figürdü ve söylentilere göre Audi Formula bir ile görüşmelerde bulunuyor ve yardımcısı Lars Schmidt de onu takip edecek. Yerin Power Unit bölümünün mevcut teknik direktörü Enrico Gualtieri geçecek ve projeyi tam da motorun en hassas aşaması olan yanmalı motor ve ana elektrikli parça M G U K'nın entegrasyonu aşamasında devralacak. Ancak yön değişikliği geliştirme sürecinde bir gecikmeye neden oldu. Bir silindir kapağından diğerine geçiş doğrudan rakiplerine göre haftalarca iş kaybına neden oldu. Sonuç açıktır. Ferrari geride kalıyor. Dahili kaynaklara göre Mercedes şu anda iki bin yirmi altı motorunun gelişiminde en önde olan üretici, Honda ise biraz geride. Maranello için geçişte kaybedilen zaman önemli olabilir. Ancak ilk tezgah testleri cesaret verici veriler göstermiş olabilir. İlginçtir ki Mercedes iki bin on dörtte hibrit döneme geçiş sırasında herkesi önceden tahmin etti ve üst üste sekiz konstrüktör unvanı ve yedi dünya şampiyonluğu ile hakim oldu. Ferrari bu sefer Formula birin yeni enerji devriminde geride kalmak istemiyor. Hedef açıktır. Yıllarca süren uzlaşmadan sonra Ferrari verimlilik ve yenilikte zirveye taşıyacak bir güç ünitesi inşa etmek. Şu anda S F doksan beş ile zorluk yaşayan Hamilton ve Leclerc iki bin yirmi altı öncesi testlerdeki teknolojik sıçramadan yararlanabilirler. Her ikisi için de yeni motor sadece bir vaat değil, aynı zamanda gelecekteki Ferrari projesinin temelini oluşturuyor. Ve dikkat edin, iki bin yirmi altıda bir teknik devrim de geliyor. Aslında daha esnek kanatlar izin verilecek. Hepsini birlikte görelim. Yıllarca süren tartışmalar, denetimler ve teknik direktiflerden sonra Austin'deki padokta çarpıcı bir varsayım ortaya çıktı. iki bin yirmi altıdan itibaren esnek kanatlar sonunda yasal hale gelebilir. Yeni, aerodinamik dönemin tek kişilik arabalarının tasarım şeklini değiştirebilecek gerçek bir dönüm noktası. Esnek kanatlar, modern Formula birin her zaman en sıcak konularından biri olmuştur. Her seferinde bir takım avantaj elde ettiğinde F I A yeni sertlik testleriyle müdahale eder. Ancak Red Bull'dan Mercedes'e, Ferrari ve McLaren üzerinden tüm takımlar sınırları zorlamaya devam etti. iki bin yirmi beşte İspanya'da tanıtılan daha sıkı kontrollerin ardından federasyon kanat profillerini sertleştirmek için değişiklikler dayatmıştı.
Yine de üç ay sonra Red Bull'un ön kanat üzerinde müdahale ederek onu daha da esnek hale getirdiğini ama sınırlar içinde kaldığını gördük. İç kaynaklara göre bazı takımlar esneklik sınırlarını tamamen kaldırmayı ve takımlara tam özgürlük bırakmayı önerdiler. Fikir basit. F I A, kanatların deformasyonunu kontrol edemiyorsa bunu aerodinamik veya süspansiyonlar gibi yeni bir teknik gelişim alanına dönüştürmek mantıklı olur. Herkes aynı koşullara sahip olur ve rekabet kurallara değil, yaratıcılığa dayanırdı. Ayrıca birkaç mühendis de şöyle dedi. Kanat istediğiniz kadar esneyebilir ama asla aşırıya kaçmamalı. Testi geçerse esnekliği en iyi şekilde kullanmak takımın sorumluluğundadır. iki bin yirmi altıda esnek kanat serbest bir unsur haline gelirse takımlar arasında yalnızca aktif aerodinamik veya enerji geri kazanımı değil, aynı zamanda performansı artırmak için yapısal esnekliğin dinamik yönetimi de dahil olmak üzere yeni bir meydan okuma dönemi açılır. Sonuç olarak yıllarca süren sınırlamaların ardından Formula bir sessiz ama potansiyel olarak yıkıcı bir devrimle saf mühendislik yaratıcılığı laboratuvarına dönüşebilir. Videoda ele aldığımız tüm konular hakkında yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşın. Austin'de yere daha yakın yarışarak daha hızlı giden ve daha fazla aerodinamik yük üreten Ferrari'den, sprint yarışını gerçekten koşmadığı için Austin'de kesinlikle ceza alan McLaren'den bahsediyoruz. Sizce gelecek yarışlarda daha güçlü olacak mı? Andrea Stella ve Zak Brown'un açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bundan sonra Dünya Şampiyonası'nı nasıl görüyorsunuz? Ama özellikle Ferrari'nin iki bin yirmi altı motoru ve esnek kanatlar hakkında ne düşündüğünüzü söyleyin. Her zaman olduğu gibi beğenmeyi, abone olmayı ve kanalda hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan her şey bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.